Ya bir dursana. Bak ne diyeceğim. Dokuz çıkmış. Onu alayım.
Ee, istemem. Sıkıldım ben oyundan.
Tamam, ne istiyorsan söyle.
Vay, rüşvetçi SUZİ. Ben yalancı değilim. Gerçekleri herkesin bilmeye hakkı var Suzi'cim.
Öf be Mehmet. İyi ki bir şey anlattım sana. Oğlum bak çok ciddiyim. Birine söylersen hayatım kararır. Kerime sınıfta bırakır. Babam da hayatı zindan eder.
Aa. Başkaları adına mektup yazmak çok ayıp Suzi'cim. Senin gibi hanım hanımcık bir kıza yakışıyor mu hiç?
Ne istersen yaparım. Oyun alırım. Yemek ısmarlarım.
Hadi SUZİ ya. Yani sus payın bu kadar az olamaz herhalde. Geleceğin söz konusu.
Ne haber asker?
Ne olsun? Hep aynı şeyler. Askeriz. Ee, haberler sende.
Vallahi bir fark yok. Sabah erkenden dükkan açıyorum. Bütün gün aynı şeyleri yapıp akşama da eve dönüyorum. Ha, babam içtima almıyor. Ama alırsa da şaşmam.
Aman öyle deme. Yani en azından senin dışarıda güzel bir hayatın olduğuna inanmak istiyorum yani.
Yok vallahi. Olsa dükkan senin. Ama ben de dışarıda sıkılıyorum.
Hadi be. Sıkıcı olan sensin. Ben dışarıda olsaydım ooo çılgın atardım.
Hadi oradan zevksiz. Tahta gibi bisküvi yiyorsun.
He? He? Ne güzelmiş güzel bence. Ayrıca tahta olan da sensin kardeşim.
Tahta ha? Aa!
Aa, kafam.
Kimmiş tahta gördün mü?
Ya baksana ya. Her yere bisküvi yaptın. Hem bak patronumsun diye bana böyle davranmaya hakkın yok, tamam mı? Zalim işveren. Zalimsin. Zalim. Aa, bırak tahtalarımı.
Ya bırak. Sen versene şu tahtaları.
Aa, dur, dur, tahtasın.
Delisin, delisin.
Tahtasın. Tahta, tahta.
Dur, dur, dur.
Arkadaşlarımla tanıştırayım seni.
Tahta. Tahtasın.
Delisin sen.
İçlerinde çok güzel kızlar var.
Ya yardım et Mehmet, bu foto delirdi bu, delirdi bu.
Ya sensin deli. Bak ya hala.
Ne yapıyorsunuz ya? Birisi görecek şimdi.
Ya doğru söylüyor. Yine sepetleyecekler beni alaydan.
Aman sepetlesinler valla. Ne bu bölüme senden çektiğim hafta sonu sen, hafta içi sen bıdır bıdır kafamda.
Ne haber Mehmet, nasıl gidiyor?
İyi. Çalışıyoruz işte. En son ne demiştin? Neydi o güzel arkadaşın adı?
Bir tane değil ki bir sürü var.
Tamam. Sen hepsini getir bana. Sürü halinde. Hepsini hepsini. Anca keser beni.
Ne oluyor be?
Hiç. Suzi'nin benle tanışmak isteyen güzel arkadaşları varmış. Her zamanki şeyler işte. E anlat bakalım hangisi daha güzel?
Ya bir tane arkadaşım var. Gözleri çok güzel. Gözlerini bir görsen var
Dalga geçiyorsun.
Neler çeviriyor bunlar yine?
ya yıkılırsın.
Aa, tanıyorumdur belki.
Anlamadım valla.
Neydi onun adı?
Duygu.
Aa, ismi de güzel.
<laughs>
Aa,
İyi sıktın değil mi tosunu? Bak yarın yine Liz'in yanında dikilmesinler yine saçma sapan. Ha?
Yok yok. Gördüm attım valla.